Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, Azap'ı dur. Bak Yıldız ne kadar kendine gelmişsin. Ne kadar kendine gelmişsin. Ne kadar düzelmişsin. Maşallah kızıma. Yıldız korkuttu bizi. Tamam tamam. Tamam oğlum. Ee, Azap'ı çiftliğe getirdiğim zaman Azat'ı içeri koyuyorum. Çünkü gir, girişte birbirlerine dalıyorlar arkadaşlar. Azat dalıyor daha çok. Yalnız Azap çiftliğe geldiği zaman mutsuz oluyor. Daha sonralarında alışıyor. Ee, yani elimden gelmiyor arkadaşlar. Yani köye götürüyorum. Köyde bağlı tutuyorum hayvanı bu sefer. Bütün gün. Ya aç, açma şansım yok yani. Gece olsun, gündüz olsun. Gece isterse saat üç olsun Azap açma şansım yok yani. Ya gider kaplana dalar ya gider geveze köpekle boğuşur. O yüzden yani mecbur çiftlik, bakın görüyor musunuz? Ya böyle böyle olması üzüyor beni. Gidiyor kapının önünde bekliyor. Böcük, onlar senin yavrun değil. Onlar senin yavrun değil. Dur paşayı açalım. Ay maşallah benim duman ne sallanmış arkadaşlar. Çok güzel bir kız oldu. Evet, çok şükür arkadaşlar. Azapımız iyi. Dün ee, dediğim gibi daha kötü sonuçlar alabilirdik. Biz, biz anlat, anlatıyoruz aslında ama ee, bazı arkadaşlar anlamıyorlar. Arabanın çarpmasında bir sıkıntı, sıkıntı yok. Çarpabilir arkadaşlar dediğim gibi. Çarptıktan sonra durmaması biraz yanlış bir olay. Bizim anlatmak istediğimiz bu. Bu o videomuzu Facebook, Facebook'ta yayınladım. Ee, en son baktığımda iki nokta sekiz milyona çıkmıştı. Daha dün geceden bugüne. Yani muhtemelen bayağı da gider gibi görünüyor ve tabii insanlar ne yapalım artık fikirlerini yazıyorlar. Ee, ama biz anlattığımız gibi orada az arabanın çarpıp durmaması biraz tuhaf bir olay. Yani orada mesela bizi de görmesine rağmen çok şükür ben o artık o şeylere çok takılmıyorum. Ben e, Azap'ımın iyi olmasından, bakın görüyor musunuz? Bakın. Bu olaylar var işte. Paşa e, geliyor Azap'a dikleniyor. Bu arada Paşa çok güzel oldu. Paşa geliyor bakın Azap'a dikleniyor. Azap e, şey. Çünkü şu var, yemek yemek esnasında Azap enikleri enikleri boğuyor. E, enikler de Azap'a aksiler. Yani bir kavga çıkması durumunda mesela diyelim Azat'la Azat da hemen geliyor Azap'a dalıyor. Paşa daldığı zaman diyelim. E bu sefer enikler de bakın ateşe bakın. Ateş biraz cingöz. Ateş fırsatını bekliyor. Çünkü Azap yemek esnasında hemen hemen hepsini boğma değil de çöküyor yani, böyle yemeğini alıyor ellerinden. O yüzden böyle bir durum var. Yani arkadaşlar yapacak bir şeyim yok. Keşke olsa, akıllı dursa, akıllı durmuyor. Çok yaramaz. Yani biz dün işte götürdük babamın oraya video çekmeye. Ya abi oraya götürüyorsun. E, orada arabaya bindiremiyorsun. Orada bir aksilik, köye götürüp açsan orada bir sıkıntı. Bak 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 bak. E, görüyor musunuz? İşte ikili e, dur dur Yıldız, atlayıp atlayıp durma. Yüzümü gözümü çizeceksin. Bakın olay bu işte. Bak paşaya bakın.
İşte böyle bir sıkıntı var. Azap'ı sinirlendiriyor yani ben e, Azap'ı e, nereden tahmin ediyorum? Şimdi burada e, Azap'tan bahsetmek gerekirse. Ben babasından iyi biliyorum yani arkadaşlar. Babası da aynı böyle böyle dururdu. Böyle geri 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 dururdu ama herkes biliyor yani bindiği zaman da vay o köpeğin haline yani. Benim tahminim Paşa'yı e, bence boğar arkadaşlar. Ee, Azap çünkü bu aralar biraz zayıfladı ama kuvvetli bir köpek. Güçlü bir köpek. Ee, zaten Azap'ın kendisinin de kemeri çok sağlamdı. Çok gerçekten çok sağlam bir kemere sahipti. Oldu aynı o şekilde ama şu görüntüler beni üzüyor işte. Maalesef bu, bu görüntüler beni üzüyor. Onda yapacak bir şeyim yok. Bakalım kışın ne olacak, bekleyeceğiz, göreceğiz. Her geldiğimde arkadaşlar bir korkuyla geliyorum. Bunlar Yıldız'ın yavruları. bir, iki, üç, dört, beş tane. Ya Yıldız gerçekten yavruya iyi bakıyor arkadaşlar. Yani bir bir şeyde dişi de, tamam mı arkadaşlar? Bir tipi tabii ki. İki nasıl yavru verdi. Üç yavruya ne kadar iyi baktı. Bazı dişiler vardır mesela. Bazı bazen oluyordu. Bak güzel bir kız. Birkaç dişiyi soruyorduk. Ee, Emin Çangı, Emin abinin dişisi. Uğur dedi ama bak buraya bu yavru doğuruyor. Yavrularını yiyor. Ya abi nasıl yapacağız? İşte böyle yaparsan şöyle olur, şöyle yaparsan böyle olur ee, diye söylüyordu. Ee, yani Yıldız her her bakımdan çok iyi arkadaşlar. Tipi de çok güzel, damızlığı da çok güzel. Her yönüyle çok güzel. Oo bak bu kanas olabilir. <laughs> Tipe bak. Maşallah maşallah. Şeyin ee, bir de böcüğün yavrularını kontrol edelim. Bismillah. bir, iki, üç, dört. Oo evet en son dört kalmıştı. <laughs> Arkadaşlar şu çok iyi ya. Bak bu erkek. Bu var ya. Tam bak bu baba şeyin baba Azap. Tam baba Azap'ın rengi olacak. Bak bu tam baba Azap'ın rengi olacak. Ya şu pireler hayvanları şimdi ne yapmam lazım? İlaç mazotla falan da silemiyorum. Ufak tefek oluyor. Ee, <laughs> şuna bak. Ay tipe bak. <laughs> Ben aynı Azap. Aynı Azap, aynı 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 aynı. Aynı böyle bir ufak tefek pireler görüyorum da onları bir ne yapacağımı bir bakayım. Bak görüyor musunuz? Hayda. Hiç ya şu gıcık kapıyorum ya. Şu pireye, sineğe. Hele sineklerden var hayatımda en çok nefret ettiğim şey sinektir ya benim. Bazı sinekler var ya çok gıcıklar ha arkadaşlar. Mesela şuraya konuyor ya diyelim suratına. İşte yapıyorsun. Lan dönüyor dolaşıyor gene aynı yere konuyor. Lan işte yapıyorsun. Sanki şerefsizliğine geliyor bir de aynı yere konuyor. <laughs> Sineklerden nefret ediyorum ya.
Bak bu da bir erkek. Baboş koş. Oo, oşum benim, oğlum benim. Çerepçiş, çerepçiş. Ne oldu? Çok mu yedin? Çok mu yedin? Bak bak. Rı, rı, rı. İki erkeğimiz. Bu tam baba Azap'ın rengi olur. Tam kara kırçıl. Maşallah. <laughs> Şunu tipe bak ya. Çimestek. Maşallah. Bakın toprak da sıcak arkadaşlar. Kaldığı yer çok güzel. Sıcak görüyor musunuz? Zaten yavrular da sıcaklar. Ya olabilecek en güzel yer. Ee, köpekler nerelerde doğuruyorlar arkadaşlar? Ne kötü yerlerde. Kışın donda buzda doğuruyorlar, büyütüyorlar. Harika bir yer burası onlar için. Sultan'ın şu anda arkadaşlar kızana yaklaşıyor. Kanaması var. Kanaması bittikten iki üç gün sonra da eşleşme durumuna geliyor. Ee, aklım şeyde hala. Kanas Bozi'de. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, şimdi evet e, çekersiniz Kanas'la Bozi'yi, gerçekten harika fenotipte. Zaten Bozi kangal tipli enik atıyor. Harika fenotipli yavrular alırsınız. Ama yani orijinalliği biraz belki tartışılabilir. Çünkü anne e, ne kadar e, insan anneye kangal da dese, e, mesela Muşvarto kangalları var. Bozi de o tiplerden. E, ama e, biraz daha orijinal, daha profesyonel olmak istediğim için. Ama aklım hala orada gerçekten, çünkü Bozi Kanas'tan düşünsenize yani ayı boğan tipte kangallar çıkar. Yani seksen üç seksen beş santim kanas tiplerini düşünsenize, daha kalın, kuyruklu. Ayağın ağrıyor değil mi? Oğlum buna şükür buna. Ya Allah korusun ya. Ya sen şu an ölmüş olsaydın, ben şu an ağlıyor olsaydım. He? Ya işte onu anlatmaya çalışıyorum. Diyorum, diyorum ya, adam bastı gitti. Ya Azap ölmüş olsaydı, o adam o şekilde basıp gitseydi. Arkasından ona beddua etseydik, Azap'ımı öldürdü diye. İşte bunlar da var. Arkadaşlar. Bunları da düşünmek lazım. Ya o şekilde olsaydı şu an. Şu an mesela şunu konuşuyor olsaydık, Allah korusun. Azap öldü. O adam kimdi acaba? Plakasını alamadık vesaire. Kimdi ulan o adam? Azap'ımı öldürdü. O zaman bu şekilde düşünmek lazım. Adam, adam bastı gitti belki, yani Azap belki o ağlıyordu, bağırıyordu. Belki iç kanamadan öldü arkadaşlar bir saat sonra diyelim. Buna şükür. Sultan'ın bahsettiğim gibi kanaması şu anda başladı. Yani kanasla eşleyeceğim. Kanasla eşleyeceğim zaten. E, o doğru ne zaman doğurur? E, hadi diyelim Ekim'i saymayalım. Kasım, Aralık doğurur. O zamana kadar da zaten Sultan'ın, Yıldız'ın yavruları, Böcüğün yavruları, Antika'nın yavruları gitmiş olur. Şöyle bir fikrim var. Ee, Yıldız'ın Yavrularından, yavrularını en az iki iki buçuk aylık yapıp vermek. Çünkü o zaman daha değeri anlaşılacak. Yavrunun o zaman şimdi kasap gibi e, olduğu zaman o yavrunun o zaman daha çok değeri ve alıcısı çıkacak. E, o yüzden böyle bir niyetim var ama bu sefer de kalabalık olacak. E, arkadaşlar köpekleri azaltmam lazım. Yani şunun mücadelesini veriyorum ben. İyi, iyi yerlere gitsinler, şu, daha e, güzel yerlerde olsunlar diye uğraşıyorum. Yani yoksa şimdiye çoktan vermiştik. Göndermiştik. Başlamadan gene bak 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 bunlar çeteler. Bunlar çeteler arkadaşlar. Şunlara bak, tiplere bak. Şunların güzelliklerine bak. Oo böcük ya ne kadar. Tamam ya geldim ya geldim. Allah'ım yarabbim kızım sen manyak mısın ya? Arkadaşlar koşuyor koşuyor güm vuruyor. Geçen vurdu kaburgalarımı arttı. Şimdi ayağıma vurdu ayağıma artıyor. Allah Allah. Arkadaş şuradan geliyor biliyor musunuz böyle? Koşuyor koşuyor. Bam sana bir çakıyor. Manyak mı ne ya? Üzerine bırak Allah'ını seversen ya. Çok delisin ya. O arkadaş bir koşuyor koşuyor. Bam bir vuruyor. Sen vurdu kaburgalarımı ağrıttı ya. Yarım saat bir saat kaburgam ağrıdı ya. Evet gençler. Azap üzülüyorsun ya. Şu, şu, şu halin beni çok üzüyor ya. Bak ama bak abi seni seviyor. Bak abi seni seviyor. Puşluk yapan paşa değil mi? Geliyor sana dikleniyor. Bak. Ulan paşa kışın da bunu yaparsan ne yapacağız biz kışın arkadaşlar ya? Kışın hepsini bir yerde açamayacağız. Hele gece özellikle hiç açamayacağız. Kışın da böyle sıkıntılar var. Toprak, ejder, ateş. Bekliyoruz. Ya şimdi ben geçen gün dedim ya, durumu anlattım size. Bu abimize dedim ki bak bir izleyicimiz böyle yazmış. Alacağım diyor kardeşim diyor. Ben onları kesin alacağım. O yüzden bekliyorum. Yani eğer arkadaşlar bu saatten sonra da alınmazsa olunmazsa yani çok büyük hakkıma girmiş olur. Bu da kul hakkı olur. Çok farklı bir şey olur yani. Çünkü ben şimdi çoktan toprağa, ejderi, ateşi vermiştim yani. Ha, biliyorsunuz ta kaç aydır bekliyoruz. Al, alınacak diye. Böyle yapıyor bak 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 şimdi bak. Zıplıyor, hopluyor, koşuyor, güm geliyor sana çakıyor bak bak. <laughs> Fıstık. Halasına benziyor yani, fıstık halasına benziyor.
Daha düşünün işte arkadaşlar. Ee, baba Azap ve kardeşi Fıstık benim ilk baş, baş, başlangıç noktam. Ee, ben Azap'ı kaybettim. Çok üzüldüm diyorum ya, buldum çok şükür. Fıstık'ı kaybettim, bulamadım. O, o üzüntü de yani onlardan belki çok, ondan belki çok sizlere bahsetmiyorum ama o da çok farklıydı arkadaşlar. Yani hala üzülürüm yani. Yani onu, onu, onu çalan da şey yapan da ben kesinlikle Rabbimden dileğim, hakkımı helal etmiyorum. İşte azap, azapı buluyoruz, Yalova'ya geliyoruz. Sultan dişimizi buluyoruz, çiftleştiriyoruz. Azap'ın kızlarından bir tanesi. Aynı doğuyor. Halası Fıstık. Aynı arkadaşlar. Hiçbir fark yok ya. Aynı. Birkaç sefer paylaştım ya. Halası ve fıstığı. Birebir aynı ya. Ya bazen gerçekten şükrediyorum ya. Yani Rabbime. Ya demek ki ben bu hayvanları ne kadar candan, ne kadar temiz bir kalple sevmişim ki. Yani Allah'ım bana hadi diyor kulum bu böyle oldu ama sana diyor bu şekilde yine diyor sevdiğin hayvanı vereyim. Şükürler olsun. Yıldız'ın nasıl toparlamış ama. Bak şimdi atla. Gel atla. Atla. Aferin benim kızıma. Sen çok zor bir hamilelik geçirdin herhalde fındıkım benim. Sen sancın vardı, karnın ağrıyordu değil mi? Fıstıkım. Ama bak doğurdu, rahatladı fındıkım. Şükür ya. Yıldız'ı bir dönem dinlendirebilirim. Ama şöyle bir durum var. E zaten bu köpek altı yedi ay arkadaşlar dinleniyor. Doğurmadan yani altı yedi ayda bir kızana geliyor. Bak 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 bak. Benim tosunum. Benim akıllı paşaşı. Bak ama hemen geldin ya. Anında geldin ya. Lan bırakmıyorsun sadece Azap değil hiçbir hayvanı sevmeyeyim ya. Ulan ne kadar bana düşmüş ya arkadaşlar, gece ne oldu? <laughs> Şimdi ben elikleri akşam içeri alıyorum. Paça olsun, kasap olsun. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Enikleri akşam hop! Enikleri akşam içeri alıyorum. Gece mece bir şey olmasın. Biliyorsunuz yani korkularımız var. Gece uyuyorum arkadaşlar. Kasap sen çık yatağın üstüne benim yanıma gel. Atmış elini de benim göğsüme. Yanımda bir horluyor. <laughs> Bir horluyor. Yatmış yanıma nasıl ama arkadaşlar kasap beni çok seviyor. Ee, kasap e, çok zeki arkadaşlar. İnanılmaz zeki. Bir baktım gözüm bir açtım. Ne oluyor lan dedim. <laughs> Kim lan dedim bu. Bir baktım. Kasap geçmiş yanımda horluyor. Ne oluyor lan bunlar ne görüyor?
Lan yine mi sen Zavu?
Her yerde karşıma çıkan Zavu.
Zalo geliyor. Bizim bizim Navar geliyor. Kim o? Bak şimdi bak. Bak şimdi. Aa, aa, bak Azat böyle yapıyorsa boğuşmak istiyordur. Bir şey geliyordur. Azat kim oğlum o? Azat da maşallah arkadaşlar. Kalın bir köpek ha. Yani bir yakından yakından görün şu an Azat'ı. Azat hakikaten koç koç. Koç gibi oldu. Oo, Azat böyle yapıyorsa bak şimdi. Dumo, Azat. <laughs> Azat ve Dumo. Zao. Buradayım burada. Zao. Bir tane videomuz var öyle Zalo'yla. Ya arkadaşlar Zalo'yu ne zaman çeksem yani videoları patlıyor. bir milyon, iki milyon, <laughs> yüz binlerce beğeni. Zalo fenomen arkadaşlar. Tanınıyor. Hey, ne oluyor? Bak bak bak. Lan toprak dur. Aa, toprak arkadaşlar, toprak var ya. Kurşun kurşun. Hey, rahat durun, rahat durun. Çok meraklısınız boğuşmaya. Toprak, ateş.
Gel buraya. Gel hadi. Hadi gidiyoruz.
Hadi alaş. Haydi alaş haydi. Şöyle bakın maşallah arkadaşlar. <laughs> Paşa'ya bak ya. Ulan paşa adam olsan bırakacağım seni dışarıda. Adam olmuyorsun adam. Adam olsam bırakacağım seni. Tipe bak ya benim paşamın. Bak işte şu işte abi, Azap üzülüyor bak köye böyle geldim mi. Şunu, şunu sevmiyorum. Zalo hiç uğramadı bile buraya. Zalo hiç görünmedi bile arkadaşlar. Zalo şuradan şöyle <laughs> tamam mı? Şuradan şöyle yürüdü gitti. <laughs> Zalo diyor ki burayı burası için yan gözle bakıyor diyor. Hepinizden nefret ediyorum diyor. <laughs> Zalo görünmedi bile ya. Allah'ım yarabbim ya. Ya bu Zalo beni öldürüyor ya gülmekten. Yemin ederim çok zeki bir hayvan. Ateş bak, tipe bak ateşin. Ateş parçası, hadi ben gidiyorum. Hadi ben gidiyorum. Tamam mı? Şimdi beş dakika oynama vakti. beş dakika oynama vakti, gel. Gel gel. Sonra sonra gitme vakti. Paşayı içeri koyacağım. Ondan sonra bu şekilde bırakamam. Zaten paşa atlıyor geliyor. Bir de yani azap içeride. Azap dışarıda. E, boğuşmalar çık çıkar. Al işte bak.
Mermi, mermi, mermi yavrular. Mermi paça veliahtları. E tabi onların dedesinin de damarı var onlarda. Ya sultanların fiziklerini almışlardır ama baba damarı baskındır. Evet, o zaman karanlık çöktüğüne göre ben hemen gideyim. Hemen arabayı kavuşturayım. Geçeyim davarın önüne. Babama yardım edeyim. Davarı içeri koyalım. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. İyi akşamlar.